Niğde Valiliği, Ahiler Kalkınma Ajansı ve Fotoğraf Organizasyonları Derneği, Foton tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı desteğiyle gerçekleştirilecek Aladağlar Bolkar Dağları Foto Safari Yarışması'nın tanıtım toplantısı Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapıldı. Aladağlar ve Bolkar Dağları'nın eşsiz doğasında düzenlenen Foto Safari Yarışması bölgenin turizm potansiyelini artırmayı hedefliyor.
Aladağlar ve Bolkar Dağları Türkiye'de dağcılık anlamında potansiyeli en iyi olan dağlar. Ben kendim Ağrılıyım ve Türkiye'deki dağların büyük bir kısmına tırmanış yaptım. Ağrı Dağı'na zirve yaptım, Süphan Dağı'na zirve yaptım, Kaçkar Dağı'na zirve yaptım, Erciyes'e zirve yaptım. Ama baktığımız zaman bu dağlar içerisinde zorluk derecesi olarak hemen hemen her seviyedeki dağcılara hitap eden rotaların sadece Aladağlar'da olduğunu görüyoruz. Bu anlamda gerçekten Aladağlar'ın potansiyeli çok iyi. Tırmanış yapılabilen, en basitinden en zoruna kadar tırmanış yapılabilen 50'nin üzerinde zirve var. Diğer taraftan flora ve fauna açısından baktığımız zaman gerçekten hem Aladağlar'ın hem de Bolkar Dağları'nın bu anlamda çok önemli olduğunu görüyoruz. Aladağlar'da bildiğiniz gibi dağ keçisi, yine sadece burada ve Artvin'de olan Urkekliği dediğimiz dağ horozu bu bölgede yaşıyor. Diğer taraftan Bolkar Dağları'nda Karagöl ve Çinili Göl'de yine sadece dünyada o bölgede yaşayan ötmeyen kurbağa dediğimiz Rana holsti orada yaşıyor. Bu açıdan bu etkinlikle beraber hem dağlarımızın hem dağlardaki o floranın, faunanın tanıtımı konusunda bu etkinliğin ciddi bir fayda sağlayacağını değerlendiriyorum.
Fotoğraf artık dünyada en çok konuşulan dil haline dönüştü. İfade biçimi ve bizim gibi turizmi, tarihi, geçmişi, yeraltı dünyasından yeryüzüne uzanan o olağanüstü coğrafyada, Tanrı'nın bize bahşettiği bu muhteşem coğrafyada en önemli kalıcı simge haline dönüştü fotoğraf. Ve şimdi herkes fotoğraf çekiyor. Biz bu fotoğraf etkinliğimizi özellikle Aladağ Bolkarlar'da yapmakla daha ilk bir adım atmış oluruz. Vahşi doğa dediğimiz az dokunulmuş, zarar görmemiş doğada bunu tanıyan ustalarımızın öncülüğünde, çünkü dağcılık fotoğrafçılığı, doğa fotoğrafçılığı bambaşka bir olaydır. Onların bize yol göstermesiyle farklı bir şekilde fotoğraf severlerle buluşturmak istiyoruz. Dünyada eşi benzeri az olan bir coğrafya. Özellikle o coğrafyanın ilk kıpırdama dönemine geldik.
Yani Haziran ayı o endemik bitkilerin, o olağanüstü renklerin karla buluştuğu. Çünkü zirve bölgesi hep karlı. Az önce Erciyes'ten başlamıştık görmeye. Bütün bunlar fotoğrafçı kardeşlerimiz için birer nimet. Çok iyi geçeceğine eminim. Umarım bunu sosyal paylaşım sitelerimizde bütün dünyayla buluştururuz. Çünkü ülkemiz bunu hak ediyor. Dünyanın en önemli turizm alanları bu coğrafyada. Tarih var, kültür var, gastronomi var. Hayırlı olsun diyorum.
Bugün Niğde Valiliğimiz, Ahiler Kalkınma Ajansı ve Foton Derneği İşbirliği'nde Niğde'de ilk defa Aladağlar ve Bolkarlar temalı foto safari etkinliğini gerçekleştireceğiz. Yarışmamızın jürisinde çok kıymetli jüri üyelerimiz var. İşte hepimizin tanıdığı usta belgeselci, fotoğrafçı Coşkun Aral Bey, ünlü fotoğrafçı Mustafa Seven, fotoğrafçı ve gazeteci Cem Kıvırcık, fotoğrafçı Osman Demir'den, fotoğrafçı Tanin Helvacı ve Niğde'mizden fotoğrafçı Fatih Kızılkaya Bey ile ajansımızdan Faruk Erbey jüri üyesi olarak yarışmada yer alacaklar jüri üyesi olarak. Ülkemizin turizm gelirleri daha çok deniz, kum, güneş turizminden gelmekte. Bu da birçok anlamda turizm potansiyeli olan illerin, bölgelerin turizm gelirlerinde yeterince pay alamamasına sebep olmakta. Ülke olarak bizlerin turizm gelirlerinin hem bölgelere eşit olarak dağıtılması, hem katma değerli bir gelir elde edilmesi, hem de turizm potansiyeli olan bölgelerin istedikleri payı alabilmesi için başta kültür turizmi olmak üzere diğer turizm çeşitlerine de ağırlık vermemiz gerekiyor. Açıkçası Niğde'de Aladağlar ve Bolkarlar bizim ülkemizin belki de en önemli dağcılık sporu ve dağcılık turizmi destinasyonu. Belki de Avrupa'nın ve dünyanın da sayılı destinasyonlarından birisi. Bizler bu etkinlikle bu potansiyelin tanıtılmasına katkı sunulacağını ümit ediyoruz.